Merhaba reisler, bugün 6. arena savaşları yapacağız ve 7. arenaya geçeceğiz. 1907 kupadayız. Burada bir efsanevi sandığımız var. Bunu da açacağız sizlerle beraber. Bu arada buraya kadar bayağı hızlı geldim arkadaşlar. Şöyle aktivite gününü göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu arenalarda pek kaybetmiyorsunuz. Genel olarak aynı desteği kullandım ben. Pekkalı desteği. Hangisi daha rahatınıza gidiyorsa, mesela ben genelde tank destesi kullanmayı seviyorum ama hızlı desteler seviyorsanız hani onları da göstermeye çalışacağım ben oynadığım oyunlarda. Mesela birinci destemiz bu. Bu desteğiyle de oynayacağım. Bu desteğiyle de oynayacağım. 3 farklı deste yaptım. Farklı farklı destelerle oynamaya çalışacağız. Şimdi direkt başlayalım. Evet, bir tane rakip bulduk. Şu an ilk Pekka destemizle girdik. Buralara kadar sizler de rahat gelebilirsiniz arkadaşlar. En çok zorlanacağınız arenalar birinci, ikinci arena ve 11. 12. arenalar falan, yani yüksek arenalar daha zorlu olur. Bu arenalarda rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tuhaf bir hareket yaptı. Agresif bir oynayış şekli. Ama şu an biz de şöyle bir fıçı atalım. Büyücü atacaktım normalde ama alev topu varsa sıkıntı olurdu. O yüzden böyle daha stratejik oldu. Evet, şu an bayağı iyi hasar verdik. Rakip oyunu saldı büyük ihtimalle. Evet. Hızlıca kazandık bu oyunu arkadaşlar. Bu arada internette biraz sıkıntı var şu an. O yüzden umarım sıkıntı yaşamadan bitiririz. Evet. İyi oyundu diyelim. Bu arada 6. yıl dönümüne özel ifade verdiler yenile. Evet, hemen diğer destemize girelim arkadaşlar. Bu desteğiyle girelim. Bakalım bu desteğiyle nasıl oyun çıkartacağız. Evet, bu savaşımız da başladı. Bu arada çok fazla şey diyorum ya. Bakalım nasıl oyun çıkartacağız. Güzel oyun çıkartabilecek miyiz falan. Umarım güzel oyun çıkartırız falan. Bunları çok sık kullanıyorum. Neyse. Şöyle bir felaket kulesi atalım. Prensi rahat engelledik. Güzel. Evet, o dev iskeleti felaket kulemiz eritir büyük ihtimalle. Aynen öyle. Çarpma kullanmıyormuş. Şöyle arkadan biz de bir silahşör atalım. Bu şeyde arkadaşlar, destede atak kartımız domuz binicisi ve goblin fıçısı. Bunlarla atak yapacağız. Bu arada atağımızı da yapalım çünkü iksirimiz doldu. Zarara girmememiz lazım. Çarpmayı şu an biraz yanlış attım. Rakip bu arada tomruk kullanıyormuş. Güzel. Şöyle bir daha atak yapalım.
Evet, mini Pekka ile güzel hasar verdik. Sanırım tek büyüsü Tomruk arkadaşlar. O yüzden iskelet ordusuyla prensi rahatlıkla engelleyebiliriz. Bu arada Goblin fıçısını yanıltmalı da atabiliriz aslında. Varil olsaydı daha iyi olurdu. Ama Tomruk'ta pek de yanılmıyorlar. Gene de biz bir deneyebiliriz şansımızı. İksirimiz doldu. Birazcık agresif davrandım şu an ama neyse. Güzel, domuz binicisi iki kere vurdu. Ve güzel de bir çarpma attık. O kulesini aldık. Büyük ihtimalle <laughs> bayağı az kaldı canı. Şöyle bir goblin fıçısı atacağım. Büyük ihtimal tuzağımıza düşecektir. Düşmedi. Şöyle bir felaket kulesi atalım. Rakibimiz iyi oynuyor büyük ihtimalle. <laughs> İyi oynayan bir rakip yani. Evet, şu an üzerimize baskı yapıyor. Neyse, rahatlıkla engelleyebileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir iskelet ordusu atalım. Güzel. Dev iskeleti rahat engelledik. Şöyle bir şey yapacağım. Çarpmamızı hatalı kullandığımız için orada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Gene şöyle bir silahşör atalım. Evet, güzel. Minyonların ölmemesi biraz daha sıkıntı oldu bize ama gene güzel idare ettik ya. Goblin fıçısını değil de şeyi çevirmeyi planlıyorum. Çarpmayı. Çünkü domuz binicisiyle atak yaptığımız zaman rahatlıkla kazanabiliriz. Evet, çarpmayı da çevirdik şu anda. Evet, şimdi atak yapabiliriz arkadaşlar. Hatta bir de mini pekka atacağım. Şöyle bir de goblin fıçısı atalım. Evet, iyi oyundu diyelim. Güzel kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen bir diğer savaşımıza geçelim. Bu arada sanırım efsanevi sandığı aldık. Hemen açalım efsanevi sandığı da. Bakalım efsanevi sandıktan neler gelecek. Rastgele bir kart geliyor diye biliyorum. Umarım Joker kart gelmez. Bakalım ne gelecek. Evet, büyük ihtimal Tomruk Madenci falan gelebilir.
Madenci geldi. Güzel oldu arkadaşlar. Ben pek kullanmıyorum ama belki ileriki arenalarda kullanılabilir. Şu an 3. destemiz bu. Bu desteğiyle oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, savaşımız başladı. 9 seviye bir tane rakip geldi. Bu arada arkadaşlar bir önceki savaşta <laughs> internet sıkıntı oldu. Bahsetmiştim ilk maçta. O sıkıntıyı yaşadığımız için şu an tekrardan bir maç daha kazanıp öyle devam ettim. Desteğe de büyücü aldım arkadaşlar. Büyücüyü almamın sebebi aga <laughs> bir şey diyeyim mi? Rakibin kart seviyeleri bayağı yüksek bu arada. E, destede havaya bakan kart yoktu. Sadece cadı vardı. O yüzden sıkıntı çekeriz diye büyücüyü tekrardan aldım bu arada. Büyücü en sevdiğim kart arkadaşlar oyundaki. Evet, gördüğünüz gibi dev falan geç kuruluyor bayağı. İnternetimiz bayağı sıkıntılı şu an. <laughs> Wi-Fi işareti de geldi. Şöyle bir iskelet ordusu kuralım. Elektro ejderha attı rakip. <laughs> Bu rakip sanırım bayağı yükselmiş. Sonra geri düşmüş olsa gerek. Çünkü bu arenalarda bu kartlar birazcık şey kalıyor. Şöyle bir fıçı atalım. Yüksek kalıyor. Bu kadar güçlü bir rakibin gelmesini şahsen beklemiyordum arkadaşlar. Bizim kart seviyelerimiz bayağı düşük kaldı. Ve rakip sürekli 1-0 önde yani kart seviyeleri yüksek olduğu için. Bakalım bunu nasıl yenebiliriz? Barbarları falan var. Şöyle bir Valkür atalım. Önden oynaması biraz sıkıntılı hareket ama güzel ilerliyoruz şu an. Güzel, devle iki kere vurduk. Eğer Pekkalı destemiz olsaydı şu an <laughs> daha rahat hareket edebilirdik. Barbarlara karşı Pekka çok daha iyi oluyor. Şöyle gene Valkür'ü atacağım. Şeye vurmasını istemiyorum büyücü veya cadıya. Sanırım rakibimizde büyük alev topu gibi büyü kartı yok. O yüzden şu an tamamen yükleniyorum arkadaşlar. Bu arada bir önceki savaşlarda tık tık saat sesi gelmiş <laughs> olabilir. Onun için kusura bakmayın. Bu arada çok iyi yüklendik.
Rakibin kulesini aldık. Büyük ihtimal bu maçı yatabiliriz rahatlıkla. Madenci falan atıyor. Bu şekilde oynayarak arkadaşlar rakibinizin büyüsü yoksa siz bayağı avantajlı olursunuz. Stratejik oynadım mı da rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Kart seviyeleri ne kadar yüksek olsa bile. Gördüğünüz gibi ve kullanamadığım bir desteğiyle bile <laughs> yani bu şekilde oynadık. Hani kullanamadığım deste demeyeyim tabi de. Şöyle diğer desteği mesela Pekka'lı desteği göstereyim şöyle. Bu deste olsaydı çok daha rahat hareket edebilirdik barbarlara karşı falan ama tabi bununla falan da stratejik oynadığınız zaman çok rahat hareket edebiliyorsunuz. Evet, son maçı da bu desteğiyle yapacağım arkadaşlar. 7. arenaya geçeceğiz. 5 kupamız kaldı. Hemen başlayalım. Evet, 8 level bir tane rakip geldi. Evet, güzel. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Müzik koymadığım için de videoların arkasına arkadaşlar arka plandan değişik sesler geliyor olabilir bazen. Onun için kusura bakmayın. Bu arada internetimiz gitti. Evet, tekrardan başladık savaşa reisler. Sürekli sıkıntı oluyor ya internetten kaynaklı. Şu an internet gitmeden bir 7. arenaya çıkabilseydik diye şey yapıyordum. Umarım çıkabiliriz. Yavru ejderha attı bu arada rakip. Rahatlıkla savunabiliriz. Ondan sonra Pekka ile agresif davranacağım. Çünkü her an <laughs> internet gidebilir reisler. Az önce de yansıttığım gibi sıkıntı oluyor ya sürekli. O yüzden birazcık böyle agresif oynamak lazım. Evet, şöyle bir çarpma atalım. Pekka'mız ölmedi. Güzel, sıkıntı yok. Ama Tomruğun olması bizi bayağı bozdu acı. Neyse, güzel. İyi ilerliyoruz. Silahşörün iki kere vurması iyi olmadı. Domuz binicisi bıraktım. Ama keşke bırakmasaydım. Yavru ejderha ile güzel engelledi. Neyse, güzel. Ama bayağı da vurduk. Şöyle bir büyücü atalım. Beleş gitti biraz büyücümüz ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi Valkür veya cadıyla engelleyebilir. Bakalım, Goblin kafesi attı. Güzel. Biz de şöyle bir Valkür atalım.
Temiz abicim. Bu arada 7. arenaya geçtiğimizde de bir tane şey açacağım arkadaşlar. Level sandığı. Şöyle atalım cadıyı. Şu an Valkür'ü yetiştirmemiz gerekiyordu. Ama sıkıntı oldu. Neyse. İyi güzel devam ediyoruz. Pekka'yı harcadık. Evet. Burada birazcık sıkıntıya bineceğiz biz acı. Tomruğu çevirdi şu an büyük ihtimalle. O yüzden şöyle bir yanıltma yapacağım. Evet. Güzel, gene biraz vurduk kulesine. Fıçıya dikkat etmemiz lazım. Çünkü bayağı sıkıntı oluyor. Alev topunun olmaması çok iyi arkadaşlar. Sadece tek büyüsü Tomruk. Şu an Pekka ile gideceğiz abi. Evet hacı. <laughs> Şu an birazcık sıkıntılı oynuyoruz ya. Ben de çok iyi oynamıyorum şu an arkadaşlar. Saçma sapan hareketlerde bulunuyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Cadının iskeletleriyle az çok oyalayabiliyoruz. Zaten hasar olarak öndeyiz rakipten. Bakalım şöyle bir gene atak yapacağız. Çok güzel çarpma ve harika aldık. Güzel. <laughs> İyi oyundu diyelim. Hemen arkadaşlar şuradan sandığımızı da açalım. Az önce gene yenildik. Bir maç daha atmak zorunda falan kaldım. Bayağı sıkıntılara girdik. Evet, hiç beklemeden şuradan hem taç sandığı açalım birkaç tane. Kartlarımızı açalım. Hem de şey açacağım. Level sandığını bakalım. Domuzları açtık. Güzel bir tane de balon geldi. Bunları hızlı hızlı açıyorum. Kara Prens'i açtık. Bu da çok iyi oldu. Kraliyet Devini açtık. 8'de büyücü geldi. Bu da güzel oldu bayağı. 5 tane Ender Joker kart. Muhafızları açtık. Gene 8 tane Valkür geldi. Bir tane daha açsak mı? Hadi bir tane daha açalım. <laughs> Evet. 3 silahşörleri de açtık. Tamamdır. Şimdi şu level sandığının birini açalım. 6. seviye level sandığı. 2000 altın geldi. 50 tane taş. X yayını açtık. Güzel. 5 tane de barbar varili geldi. Harika arkadaşlar. Şimdi bir diğer arenada, hatta bu arenada açalım mı bunu da? Aynen, bunu da açalım ya. Bundan efsanevi geliyor diye biliyorum. Ve Joker kart geldi.
Şu an hiçbir efsanemiz olmadığı için Joker kartı neye kullanacağız? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Çarpma geldi. Güzel. Silahşör de iyi oldu. Pekka da çok iyi oldu. Tamamdır. Harika sandık açılımı yaptık. Umarım güzel de video olmuştur arkadaşlar. Sizlerin de hoşuna gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.